Evet, bu akşam on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü gecesi diyeceğiz. Ee, Allah'ın bir daha böyle bir kalkışma on beş Temmuzlar göstermesin diyoruz. Evet başkanım, ee, bu akşam konuşma yaptığınız zaman ilk önce tekrar düşüncelerinizi alacağız ve gerçekten de güzel bir hazırlık olmuş. Ee, bu hazırlıklarla ilgili kısaca anlatalım, ondan sonra da düşüncenizi alalım.
Evet, e, gördüğünüz gibi gerçekten e, arkadaşlarımız, ekibimiz on beş Temmuz gecesini e, çok iyi hazırlığını yaptılar. Hakikaten arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum, ekibime teşekkür ediyorum. E, her türlü e, ihtiyacı giderecek şekilde çadırlarımızı, gördüğünüz gibi alanda bayraklarımızı, süslemelerimizi, masa sandalyesine kadar, sahneye kadar her türlü hazırlığımızı yaptık. Burada amacımız on beş Temmuz'u en iyi şekilde kutlamak. Çünkü on beş Temmuz bizim milletimiz için gerçekten çok önemli bir gün. Bundan tam dört yıl önce Bundan belki birkaç saat öncesinde e, malum FETÖ terör örgütü bir kalkışmaya e, başvurdu. E, ama milletimizin sağduyusu, Sayın Cumhurbaşkanımızın e, milletimizi, halkımızı sokaklara, meydanlara, havalimanlarına davet etmesiyle beraber hiç tereddüt etmeden bizler de sizler de milletimizin hepsi meydanlara, havaalanlarına, sokaklara indi ve e, yirmi dört saat geçmeden çok şükür ki bu kalkışma e, bastırıldı. E, milletimizin e, belki de başarılı olsalardı, bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın da konuşmasında vardı, Türkiye çok kötü sonuçlar bekleyecekti. Çok şükür elhamdülillah ki milletimizin sağduyusu galip geldi. Tabii bu terör örgütünün e, bu kalkışmayı yaparken bunu tek başına kendisinin yapmadığını da biliyoruz. Bunun arkasında dış güçlerin olduğunu, aslında amacın ülkemizi bölmek, parçalamak, ülkemizin ilerlemesini engellemek, ekonomik kalkınmasını engellemek olduğunu çok iyi biliyoruz. Bugün işte görüyorsunuz Türkiye'nin, ülkemizin yaptıklarını. Akdeniz'de operasyonlar yapıyoruz, Suriye'de operasyonlar yapıyoruz, efendim Libya'da operasyonlar yapıyoruz. Türkiye kabuğuna sığmayan, bölgede ben varım diyen, Türkiye masada olmadan, Türkiye konuşulmadan hiçbir şeyin artık bu bölgede yapılamayacağını ispatlamış bir ülkedir. Bunu tabii ki görenler FETÖ terör örgütünü kullanarak bunun önünü kesmeye kalkıştılar. Ee, şehitlerimiz var, gazilerimiz var. Öncelikle şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. iki yüz elli bir şehidimiz var. bin dokuz yüz yirmi üç yanlış hatırlamıyorsam gazimiz var. Onlara da Allah'tan şifa diliyorum. Ee, gerçekten milletimiz Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde bu kalkışmaya gerekli cevabı verdi. Cenab-ı Hak inşallah bize bir daha bize böyle on beş Temmuz'ları yaşatmaz diye temenni ediyorum.
İnşallah. Kısaca başkanım, bu akşam şunu da gördük. Bafra Belediyesi olarak Bafra Belediye Başkanı Hamit Kılıç ve tüm müdüründen, personelinden herkes burada görevdeydi.
Evet. Evet.
Birlik beraberlik gösterdi ve Sayın Cumhurbaşkanımız özellikle bu Covid on dokuzda virüsle, savaşla alakalı yapılan e, talimatlara bu akşam daha fazlasıyla uyuldu diyelim.
Evet.
Girişte e, ateş ölçer, maske dağıtımı ve en güzeli ise e, bayrak dağıtımıyla birlikte güzel bir gece oldu.
Yani pandemiyle ilgili her türlü kuralı uygulamaya çalıştık.
Pandemiyle birlikte, evet.
Ee, tabii ki koronavirüsle ilgili bizim tedbirlerimiz, çalışmalarımız aylardır devam ediyor. Belediye olarak biliyorsunuz. Bu konuda bizler hakikaten hassasiyetle ekiplerimiz gerekeni yapıyor. Maske dağıtımından hijyen, deterjan, e, bunların hepsini harfiyen yerine getiriyoruz. Bugün de sahada gördüğünüz gibi hem mesafelere dikkat ettik, hem sandalyelerin dizaynında, dizilişinde mesafelere dikkat ettik. Hep beraber burada hem akşam namazımızı hem yatsı namazımızı eda ettik. Güzel bir program oldu, güzel bir gece oldu. Ee, Ben özellikle ekibimize, belediye personelimize, müdürlerimize, e, emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. E, hepsinden Allah razı olsun. E, hakkıyla görevimizi yerine getirdik.
Evet, az sonra ise sela okunacak.
Evet, e, Sela'yı bekliyoruz biz de sizlerle beraber. E, ama görüyorsunuz vatandaşımız hala burada, gitmedi, bekliyorlar.
Evet. Sabaha kadar zaten şey olacak.
E, sabaha kadar, e, sabah namazına kadar gençlerimiz nöbet tutacak.
Gençlerimiz nöbet tutacak.
Tekrar diyorum, Cenab-ı Hak bize bir daha on beş Temmuz'ları yaşatmasın. Yaşamamamız için de biz burada nöbet tutacağız. Bugünleri e, hatırlatacağız, gençlerimize hatırlatacağız. on beş Temmuz'ları sürekli yaşayacağız ki bir daha yaşatmayalım kimseye. Buralarda nöbet tutacağız on beş Temmuz'larda. Gençlerimize bunu hatırlatacağız. Neler yaşandığını göstereceğiz. E, farkındaysınız, gördünüz işte resim sergimizde Cumhurbaşkanlığı sitemizden aldık tamamen formatı. Dakika dakika yaşananları fotoğrafını arkadaşlarımız hazırladılar. Bir fotoğraf sergisi yaptılar. E, Sayın e, Vekilimiz Orhan Kırcalı ile beraber, e, Sayın Kaymakamımızla beraber e, sergiyi gezdik. Sizler de beraber gördünüz. O anı tekrar yaşamış olduk. E, teşekkür ediyorum. Sizler de basın olaraktan üzerinize düşenleri yapıyorsunuz.
Biz asıl teşekkürü de şöyle yapalım. Biz teşekkür, bizler teşekkür. Asıl teşekkür ise bu akşam burada görevine ifa eden emniyet mensuplarımıza, aynı zamanda din görevlilerimize, ilçe müftümüze, emniyetimize, sağlık görevlilerimize, Kızılay kan topladı.
Evet.
Buradaki bütün stand kuran Türk Hava Kurumu'na, herkese ve özellikle de sizin Bafra Belediyesi'nin e, cefakar ve vekalet çalışanlarına, herkese biz Bafralar adına teşekkür etmek istiyoruz.
Tabii bizim belediye olaraktan bu hizmetleri sunmamızın yanında tabii ki e, emniyet güçlerimiz burada saatlerce bekliyor. Gerçekten sağlık sağlık ekibimiz bekliyor.
Sabahlara kadar, sabaha kadar
E, efendim Kızılay'ımız burada. E, tabii ki hepsi ayrı ayrı görev ifa ediyor. Evet, müftülüğümüz e, gerçekten programa eşlik etti, katkı sağladılar. E, herkesin emeği var. Çok çok teşekkür ediyoruz. E, Bafra adına e, güzel bir gece oldu.
daha da güzel olacak diyor.
E, İnşallah daha da güzel olacak.
Teşekkür ederim.
E, topluca emeğe geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Sağ olun başkanım.
Sizleri de unutmayalım. Basının da emeği var tabii bu işte.
Sağ ol, teşekkür, sağ ol.
Sizler olmasa biz bunları anlatamayız, tanıtamayız. Yeni nesil bunları öğrenmez, bilmez. Sizlerin sayesinde inşallah yeni nesil de on beş Temmuz'ları öğrenecek, bilecek.
Evet, o zaman hep ilkleri yaşatıyoruz, şey yapıyoruz. O zaman biz de şöyle diyoruz. Bafra Barış Medya Grubu olarak biz de bu yapmış olduğumuz çalışmalar, bu e, görüntülü çalışmalar bizim bir altyapımız olacak. İlerleyen günlerde ise sürprizlerimizle Barış Medya Grubu'nun görüntülü haberlerimizde bölgemizin ve Bafra'ların karşısında olacağız. Bunu da size buradan bir müjdemizi vermek istiyoruz.
Peki, teşekkür ediyorum. Sağ olun.